Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, şu anda sabahın körü. Mama yaptım arkadaşlar. Klasik besleme mamam. İçinde ne var diye soracaksınız. Arkadaşlar içinde yumurta, havuç, ondan sonra cici bebe, etimek, galeta unu, mısır unu, bebek maması. Ondan sonra bir tane hazır mama, kaliteli olandan. Onun dışında da işte başka da bir şey yok. Böyle klasik bir mama hazırlıyorum arkadaşlar. Besleme maması. Yani inanın dar zamanda olanlar için bu mama gerçekten ideal. Bir sıkıntı yok. Bu bile fazla yani hatta. Hazır mama katmama gerek var mıydı? İşte eksikleri meksikleri varsa tamamlasın diye katıyorum. Kuşlar bayıla bayıla yiyor. Topak topak da yavru büyütüyor. Bir sıkıntısı yok. Tabii çeşit daha iyidir. Her zaman yani hayvanın şeydir ama bu çalışma koşullarında her zaman dediğim gibi arkadaşlar. Yani zaman bulabiliyorsanız yapın. Bulamıyorsanız yani başka işleri olan bir insan için yani başka işlerle uğraşan bir insan için arkadaşlar bu hızlı mama gerçekten sabahın köründe hazırlanabilecek en pratik mamadır. Besleyici de biliyorsunuz eski tarifim yani zaten. Yıllar önce vermiştim tarifini. Evet, şimdi bunu verelim. Salatalığı soruyorsanız salatalık bunların değil. Yine piklere vereceğim salatalığı, o yüzden hazırladım. Evet arkadaşlar, şimdi şunlara bir mamasını dağıtayım. Ondan sonra da arkadaşlar yavru toplama videosu yapacağız. Bu iki güzellikten bir tanesi birazdan gidecek arkadaşlar. Birazdan değil de öğlen, daha doğrusu ne birazdanı. Öğlen gidecek yeni düşen yavrularımız. Hayırlısı bakalım inşallah. Yavru da toplayacağız. Toplarken de hazır olan yavruyu nasıl alıyorum? Nelere dikkat etmek gerekiyor? Onlardan biraz bahsedeceğim. Evet, inşallah beğenirsiniz. Evet, videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, mamayı dağıttım. Millet mama derdinde. Konga vermedim çünkü çok kızgınlar arkadaşlar. Kıçı da şişmeye başladı kirpi kafanın galiba. O yüzden fazla şey yapmıyorum. Yumurtlar falan kırar, Allah korusun. Onunla uğraşmayalım. Valla herkes yiyor gördüğünüz gibi. Hiçbir sıkıntımız yok. Mama yememe konusu gibi bir derdimiz yok. Bunlar biraz fazla kızgın olduklarından almıyorlar mı mama anlamadım. Yerler ama sıkıntı yok. Bu ikisi iyi eş olacak gibi. İnşallah şu basmayı bilirse, tamam mı? Bir sıkıntımız olmayacak. Eşlemeyi de arkadaşlar rainbow falan öğleden sonra yapacağım. Biraz işlerim var. Gördüğünüz gibi Vampirina ile American Yellow da gelmiş. Şeye de verdim biraz. Mucizelere de verdim. Yumurtalı ama verdim. Neden arkadaşlar? Yumurtalıyken sıkıntı yok arkadaşlar. Şeyde ne denir? Forpus papağanlarında. Ama çok vermeyin arkadaşlar. Çok verirseniz kızışabilir. Sıkıntı olabilir. Burada düşecek 4-3 tane bebeğimiz daha var. Onları bekliyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi herkes yiyor. Şu yemiş mi? Daha yumurta yavrularının derdinde bu. Bakalım. Evet. Birazdan arkadaşlar yavru toplayacağım. Önce bir yesinler şöyle bir. Mesela şu alınacak. Şu yerdeki mavi hazır. Bunları toplamak gerekiyor arkadaşlar. Burada hazır olan kuşlar var. Şu anda kusmalar başladı bakın. Hayvan gibi yem kusuyorlar birbirlerine. Evet.
Anne besliyor. Evet, mamadan sonra yavru toplama videomuzu da arkadaşlar çekeriz. Şunun içine doldururuz. Alacağımız kuşlar var. Bakın yavrular dalmış durumda mamaya. Yalnız bunlara kızıyorum. Ne versem döküyorlar arkadaşlar. Yemlerin içinde yuvarlanıyorlar. Diyeceksiniz abi ya, şeye koy. Ne denir? Yemliğe koy. Yemliğe de aynısını yapıyorlar. Hiç değilse burada biraz daha yerde olduğu için daha az dökülme gibi bir şey oluyor. Yani yere dökülenler de yeniliyor. Aslında iyi bir şey de değil. Bu arada jumbo yavrularıyla arkadaşlar tekrar ediyorum. Yerli yavruları arasındaki boyut farkı gerçekten bariz. Gördüğünüz gibi maşallah diyelim. Evet, burada da bunlar rağbet etmedi daha. Kalabalıktan herhalde. Bayağı da koydum. Yesinler, yiyin aslanlarım. Evet. Yavruların böyle uyuduklarına falan bakmayın arkadaşlar. Yavrular uyur. Yani yavrular bazen böyle yere yatar. Siz bir şey var zannedebilirsiniz ama yoktur. Dinlenirler, yatarlar. Yani sıkıntı olmaz. Allah şükür hepsi yem kırıyor. Şu anda bir sıkıntımız yok. Şu da açtı kendini. Şu bir tane biraz tartaklıydı. Bakayım. Kursak dolu mu boş mu? Dolu arkadaşlar. Kaçmasından belli. Aç kuş kaçmaz arkadaşlar. Aç kuş böyle abuk subuk hareketler yapar. Kabartır kendini. Şey yapar. Şu sarı yüz mavi yalnız biraz dikkatimi çekti. Yok arkadaşlar. Sadece bir dinleniyormuş hayvan. Dinleniyor yani, şey falan değil. Yani o yüzden paniklemesin. Bilmeyen insanlar bazen yavruların böyle yattığını falan düşünür. Ama değil arkadaşlar. Yatmazlar. Daha çok şeydirler yani. Ne denir? Dinlenirler vesaire. Maşallah. Yiyin aslanlar, yiyin koçlarım. Hı. Evet, güzel. Herkes mama derdinde. Şuna koyduk değil mi? Ha, koymuşuz. Onlar daha uyukluyorlar. Bunlara da verdim. Aslında bunlara çok vermiyorum. Çünkü yağlanma söz konusu olabilir. Dişiler çok kızgın. Bir an önce eşe atmam lazım. Evet. Güzel güzel yesinler bakalım. Şu dişiden umutluyum. Muhammed'in dediğine göre çok sağlam bir kan hattına sahip de. Bu dişiyi arkadaşlar albino erkeğe mi vursam yoksa bir jumboya mı vursam? O konuda kararsızım. Şimdi jumbolarım çok baskın renkler ama albino erkeğe vurursam, burada bir tane albino erkeğim var damızlık. Şey çıkar. Yani dişinin genleri aktif olur diye düşünüyorum. Herhalde ona vuracağım yani. O da şununla çok iyi anlaşıyor ya. Şu kuşa bayılıyor. Yani çok güzel. Yani koymamla yumurtlamaları bile olacak belli. Bir tane songül tipli daha. Evet.
Gerçi onu vuracak da bir sürü erkek var da. Evet. Şunu da bir an önce eşe atmamız lazım. Yoksa kuş mundar olacak arkadaşlar. Farkındayım. Yani eşe atılmak istenen kuşu eşe atmazsanız o da sıkıntı. Evet. Yiyin bakalım koçlarım. Aslanlarım. Evet, biraz yavru toplamaya başlasak iyi olacak. Diğerleri de şeyden yesin artık o kuşlar. Evet. Baba sağlam yem kusuyor yalnız gerçekten. Babanın besleyişi çok harika şu jumboların. Evet. Arkadaşlar buradan bir ilk sarımızı alalım. Şunu. Gel bakayım sen. Sen hazırsın baby'si. Bakalım. Şimdi nereden anlıyoruz arkadaşlar? Aa, hazır değil tam. Biraz beklemesi lazım arkadaşlar. Bakın popo tüyleri daha tamamlanmamış arkadaşlar. Bir gün daha var bu kuşun. Bir gün daha bu kalsın. Şey yapmayalım. Hani hayvana şey olmasın, eziyet olmasın. Ne olur ne olmaz. Yem kıramaz edemez. Şimdi günahına girmeyelim. Güzel de bir kuş. Erkek. Evet, sen git bakayım. Ya burada kötü olan kısım ne biliyor musunuz? Bu kuş kuluçkaya başladı arkadaşlar. Ha, görüyorsunuz kuluçkaya başladı. Ve atması gereken 3 tane yavrusu var. Sanıyorum ben bunları alırım arkadaşlar bir iki güne. Kalsın, sıkıntı değil, zorlamayalım. Ama şurada albino gördüm arkadaşlar. Tamamen büyümüş bir albino vardı. Gel bakayım baby'si. Bu yiyebilir arkadaşlar ya. Bu hayvanlaşmış. Ben bunu zaten sabah da gördüm. Şeyde, bir saniye. Sen bir geç şöyle. Evet. Şuna bakalım. Bu biraz daha erken. Bu biraz daha erken. Hazır yumurtada yokken bu kalsın. Bunlar tabii daha geç şey yaptıkları için. Evet. Şuradan şu maviyi alacağım çünkü Songül için bu potansiyel bir av. Resmen her an alabilir bu kuşu arkadaşlar. Zaten elime de hamle yapıyor tıpkı annesi gibi. <laughs> Evet, güzel bir mavi opal. Ben bunu yem yerken de gördüm zaten. Geç şuraya koçum. Buraya bakalım. Burada bir tane görmüştüm sabah. Şu arkadaşlar, şu benim favorim. Gel kızım. Bunun artık ayrılma zamanı gelmiş arkadaşlar. Bakın rengi görüyorsunuz maşallah. Bu renk arkadaşlar inşallah şey olur. Başka var mı? Bir de şuydu şu. Sen de gel gider bey. Bu da artık yem kıracak potansiyele erişmiş arkadaşlar. Yani yem kırar bu. Bunu da alalım.
Başka buradan alacak yok. Yana geçelim. Burada vardı, gördüm. Kaçamazsınız. Buradan bir tane aldım dün. Bir tane daha alacağım. Artık kendi kendini bir zahmet besle. Gayet büyümüş. Şunun daha bir günü daha var. Bir gün daha dursun. Daha ufak arkadaşlar. Şey yapmayalım. Buraya gelecek olursak. Burada şu vardı arkadaşlar. Şunu alacağım. Bu hazır. Evet, çok güzel bir rengi var bunun da. Maşallah. Daha diğerleri ufak. Evet, koyalım. Arkadaşlar morların da ilk bebekleri çıktı. Bakalım belki gösterir. Göstermez. Bunda o göz yok. Bir tane bebekleri çıktı. Evet, bu güzel kuşlarımızı da topluma kazandıralım. Evet, maşallah. Fotoğraf çekiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi kıç tüyleri önemli. Bunlar 30 günlüğüne gelmiş kuşlar. Belki 29 günlük olan da vardır içinde ama artık kırdığını gördüğüm için atıyorum. Şimdi bunları sürüye karıştıralım. Geç bakalım. Sen de geç. Sen de geç. Sen de yavru. Sabah iki tane daha attıydım. Çünkü atmak zorundaydım. Anne babanın tepkisini gördüm. Evet, şimdi bunlar artık şu anda sudan çıkmış balık gibiler arkadaşlar. Ne oldu lan, biz nereye geldik? Anne babamız vardı falan filan hesabı yapıyorlardı. Ama şimdi her biri arkadaşlar artık kendi yemlerini kendileri yemek zorunda ve topluma kazanmak zorundalar. Evet, bazıları birbirlerine bakın yem kusarlar arkadaşlar böyle. O ona yem kusar. Büyükler küçüklere yardım eder. Böyle bir şey var papangillerde. Çok gözlemledim. Büyük kardeşler küçüklere yem kusarak hem ileride yem kusma antrenmanları yapıyorlar, hem de onları besliyorlar arkadaşlar. Özellikle dişi yavrularda çok gözlemliyorum bunu. Erkeklerde de var ama dişilerde ayrı bir var arkadaşlar. Bu şekilde yeni yavrularımız hayırlı uğurlu olsun. Muhabbet kuşu isteyenler sadece Ankara içi arkadaşlar, bakın ısrar etmeyin. Gerçekten ben bu konuda katıyım arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok. Ben bu kuşların hayatını riske atmam. Bir şey değil arkadaşlar. Şuradan 2 dakikada AŞTİ'ye gidip kutulayıp göndermek. Parasını da alırım güzelce, gönderme parasını, ama almam. Yapmıyorum arkadaşlar. Yani canlı hayvanın ben olmadan, tamam mı, bir yere gitmesi demek benim onu riske atmam demek. Başıma geldi daha önce biliyorsunuz. Bazı arkadaşlarla konuştuk bunu. O yüzden tövbeliyim arkadaşlar. Ya kendi gelir alır ya da ben gidersem alırım ya da buradan bir arkadaşına söyler, o gönderir, vebali benden çıkar. O kadar. Çünkü sattığım her kuşun peşine de düşemem yani. Böyle bir imkanım da yok kesinlikle.
Yani dediğim gibi inşallah arkadaşlar anlayışlı olursunuz bu konuda. Ankara içi. Yani gelen, çünkü Muğla'dan da gelen oldu, Samsun'dan da gelen oldu, Diyarbakır'dan da gelen oldu. Ondan sonra İzmir'den gelen oldu, İstanbul'dan gelen oldu. Yani geliyorlar, işlerini burada halleden insanlar. Ya da dediğim gibi burada akrabanız varsa yani veririm ona, o gerekeni yapar. Artık o da onun bileceği iş. İnşallah tabii bir şey olmaz da yani. Gördüğünüz gibi maşallah yavrularımız bereketli. İnşallah bu kuşların çoğunu vereceğiz. Lesmikler ve bazı renk kuşları hariç arkadaşlar hepsini vereceğim. Ona göre. Bu arada arkadaşlar onu diyeceğim. Yani kusura bakmayın. Piyasayı biliyorsunuz. Dışarıdan zaten şu anda ithal kuş gelmesi imkansız korona yüzünden. Bu bir fırsatçılık falan değil. Arkadaşlar yemlere gelen zamları da biliyorsunuz. Yani artık kusura bakmayın 50 liraya kuş veren kalmadı. Gerçekten. Ha, ben gene yardımcı oluyorum. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama yani tutup da bir albinoyu falan vesaire bunlara veremeyiz arkadaşlar. Yani piyasadan da haberim var. Yani şey değilim. Benden kuş aldıktan sonra yani gerçekten çok pahalıya satanlar da <laughs> gördüm yani. Onların bileceği iş tabii ki. Kendi bilecekleri iş. Beni ilgilendirmez. Ama dediğim gibi zaten yani yeterince uyguna verdiğimi düşünüyorum. O yüzden bu konuda da bazı arkadaşlar şey yapıyor, sistem yapıyor, gönül koyanlar falan oluyor. Böyle kusura bakmayın da arkadaşlar yani 40 liraya 50 liraya artık kuş yok. Böyle bir şey yok. Bu toptan alım fiyatı. Yani şu yavruları da görüyorsunuz ne kadar emek verdim diyorsunuz. Bakın yavru yan kusuyor böyle kardeşine yardımcı oluyor. Dişi yavru yapan. Bu arada. O yüzden kuşun mutasyonuna göre de fiyat değişiyor. Irkına göre de fiyat değişiyor arkadaşlar. Yani başka A kişisine gitseniz inanın şu kuşları size bilmem kaç paraya satacak. Yani biz gene elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama benim de bu işten yani bir emeğimin karşılığı olması gerekiyor. O yüzden arkadaşlar bu konuda anlayışınıza sığınıyorum. İsteyen alır, isteyen almaz, o kendi bileceği iş. Yapacak bir şey yok. Alanlar gayet memnun. Ben sadece sağlıklı kuş vermenin garantisini verebilirim. Evet. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Abone olur, like atarsanız sevinirim. Yani dediğim gibi arkadaşlar videoyu izlediyseniz bir zahmet bir like tuşuna basın. Bizim de bir videomuz öne geçsin. Hani bakıyorum videoyu binlerce insan izliyor ama sadece 100 kişi falan like atıyor. Allah razı olsun o kişilerden. Yani nedir yani bir like atmak zor mudur? Bir şey değil yani, sonuçta bir göz zevki vermişiz. Bizim de bir şeyimiz olsun. Daha böyle videoların gelmesine sizin de bir katkınız olsun. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar.